Evet, bugün Antalya merkezdeki Kaleiçi'ne giriş yapacağız. Orayı dolaşacağım. Burada Hadrian Kapısı'nın önündeyiz. Şöyle bir çekeyim. İşte birçok turist var burada. Evet. Şöyle bir girişinden aşağı ineyim. Evet, bugün burayı turlayacağım. İşte kahvemi içeceğim. Deniz kenarına bir gidersem giderim. İşte otellerin önünden, pubların önünden geçerim. Bakalım, umarım keyifli bir yürüyüş olur. Evet, şu an birçok Japon turist var. Arap turist var. Yine Mart ayına göre ne kadar güzel şu ara sokaklar gerçekten, hani insanlar bu şekilde böyle yaşamışlar. Hem müstakil ama hem iç içe. Baksanıza avlular ne kadar güzel. Şöyle ara sokaklar. Keyifli bir yer burası, gerçekten seviyorum. Bakın avlusu. Yine bir turist kafilesi. Aa, sorry. Şu ara sokağı, şu ara sokağı sevdim, bir gireyim. Wow. Güzel bir sokak. İyi, turistler buraya girmemiş. Şuradan bir aşağı doğru ineyim ben. Bakalım orada neler var. Evet, yine güzel bir ara sokağa girdim. Hem çok bakımlı, gerçi şu bina çok da bakımlı değil ama bir bakım yapılsa gerçekten çok keyifli bir yer olur. Oo, bildiğin taş ev. Şöyle bakar mısınız?
Yani imkanın olacak. Atadan, dededen, babadan böyle bir yer kalacak. Tabii bir de maddi gücün olacak şimdi bunun bir bakımı. Ne kadardır? Hadi düzelttin ettin. Bir de sürekli bir bakımı var. Çok maliyetlidir. Yani biri beyaz yakalı olarak söyleyebilirim ki bunun sürdürülebilirliği, bakımının sürdürülebilirliği yıpratır, adamı yıpratır. Aha. Güzel bir motosiklet. Yani insan burada yaşlanmaz diyeceğim ama şimdi yaşa-, yaşayan bilir buranın zorluklarını ve güzelliklerini. Hani bize dışarıdan güzel geliyor.
Äh, H
Hmm, güzel, sempatik bir yer.
Good price, good price.
Evet, burada gece barların olduğu yer, açık olduğu yer. Bu sokak gece gerçekten cıvıl cıvıl oluyor. Işıklandırmasıyla, işte sokaktaki insanların neşesiyle hakikaten güzel bir ortama sahip oluyor akşam. Gündüz de güzel. Dün akşam burada oturmuştuk. Şu ileride Dublin diye bir yer var. Mekan. Orada oturmuştuk. Gayet keyifliydi.
Kale içleri genellikle karışık olur. Hani istila zamanında düşman askerinin yönünü bulamaması, kaybolması ve yine yerel halkın kendisini bu binalardan savunması, pusuya düşürmesi düşman askerlerini vesaire derken genellikle kale içleri, eski şehirler böyle bir düzenli yapıya değil de karışık yapıya sahip olurlar. Bilinçli bir karışıklık. Buralarda genelde akşamları canlı müzik oluyor. Eğlenceler, fasıl akşamları, fasıl geceleri oluyor. Yani dün akşam burası bayağı kalabalıktı. Tabii çekemedim o sıra. Evet. Yürüyerek şu deniz göründü şu anda. Toroslar ve deniz. Şöyle şu bina da hoşuma gitti bayağı bir. Tarihi bir kule gibi bir yer var. İsmini biliyordum ama unuttum. Şimdi buradan sağa dönüp merkezdeki o limana doğru gitmeye çalışacağım. Buraları otel. Bunun arkası limanı görüyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Biraz önce görmüş olduğum renkli evlerin arkası burası. Şöyle manzarasına bir bakalım. Falezleri, torosları, limanı gören bir manzara gerçekten güzel. Aşağıda da parklar var. Şimdi birazdan aşağı ineceğim. Limandan bir geçeyim bakalım. Orada bir kahve içeyim. Bu müzeye de girmiştim. Güzel bir müze ama şimdi giremeyeceğim. Biraz sınırlı vaktim var.
Açıkçası şu güzel havada kapalı bir yere girmektense gezmeyi tercih ediyorum. Gerçekten sıcak bir hava var. Bugün yirmi iki Mart Cumartesi iki bin yirmi beş. Videonun başında bunu söylememiş olabilirim. Osmanlı mimarisinin dibine kadar yaşıyorsunuz bu kale içinde. Antalya'ya tam bir yaz şehri. Güneş altında gerçekten güzel parlıyor evler. Evet, video çekerken kaybolmuşum. İnmem gereken yerden inmeyi atlayınca kale içinde yukarılara doğru çıkmışım. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Asıl limana varmak istiyordum. Oraya doğru iniyorum şu anda. Barbaros Hayrettin Paşa. Kale içinde burayı ben bayağı seviyorum. Yani şuraların ortamı bana açıkçası huzur veriyor. Şurada asansörle yukarı çıkabiliyoruz. Kullanımı bedava. Ben şurada standart gittiğim bir kafe var. Mira Kafe. Oraya oturup biraz dinleneceğim. Şöyle baksanıza ne kadar sempatik.